Ha. Bak oradan bir şey dönüyor yukarıda. Ha tamam hatırladım.
Ona bineceğiz. Ona bineceğiz başkan, bak böyle gidecek.
Tamam tamam ona bineceğiz de abi çok zormuş lan.
Yukarıya gelecek. Bir daha çağıralım.
Tamam. Şimdi önce buna biniyoruz değil mi?
Gelecek ona. Önce buna bineceğiz, evet.
Gel gel. Bin. Sonra ineceğiz. Şeye, e, merdivene bineceğiz.
Düş.
Görmüyorum şey ki. Görmüyorum ki bir şey.
Kayarak, kayarak, gözünü seveyim, kayarak. Yandan yandan.
Tamam da suya atlamamız gerekiyormuş bizim.
Nereye gittik ya?
Geliyorum, geliyorum.
O şeyi var.
Yan tarafta
Işınlanan yaratıklardan geldi.
yan, yan tarafta koridor vardı.
Ha. Burada treni buldum ben. Allah bu da geldi.
Ha burada düğmeye basmamız lazımdı. Sen gittin o tarafa.
Tamam basacağız da ben şimdi trene bakıyorum.
Sen ileride misin? Ha, arkandasın.
Tamam. Şeyi patlatacağım, kutuyu.
Ha, patlat. Onlar da bunu patlatırlar, havaya uçar bunlar.
Şimdi buraya gelince bunu patlatacağız. Dur gitme. Bunu patlatacağım. Geri dur. Hazır mısın?
Tamam. Ben çekeyim adamları.
Gel.
Bekle, bekle, ateş etme.
Tamam. Çek ama yanıma gel hemen.
Tamam. Geliyor.
Tamam. Bas gel. Temiz.
Gel.
Şimdi yukarıdakiler gelecek.
Bak burada alengirli işler var ha.
Of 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 ne oluyor?
Gel.
Yukarı. Kim var?
Gel gel. Senin vız vızlar adamlar bizi bekliyor, söyleyeyim sana.
Evet evet.
Yaklaşma fazla, bombası var.
Tamam. Öldürdüm. Mermisini aldım. Oğlum yine gelmişler bunlar buraya. Dolmuşlar.
Gelmez.
Tamam tamam görünüyorum görünüyorum buradayım.
E, geri mi döneceğiz biz şimdi? Anlamadım ki ya nereye gittiğimizi.
Abi. Ateş et, bir şey yok ha.
Görünüyorum. Sana geliyor dur dur göründüm.
Görünmedin abi.
Ateş ediyorum tamam dur dur. Sen çalıştır onu. En uca gidince söyle. En hızlı ileri gideceksin.
Oğlum onunla ölür mü o ya?
E'ye basıp en hızlı. V'ye.
Sen kaçıl oradan, kaçıl.
Tamam. Dikkatini çekiyorum işte.
Ya dikkatini çekme artık. Ben çekeceğim dikkatini onun.
Ha anladım. Ben de vuruyorum arkadan.
Tamam. Çevir şimdi, gel yanıma.
Ha. Tamam şimdi oldu.
Gel.
Tamam kullan.
Gel sen de gel ya.
Geldim geldim.
Sen kullan. Beraber miyiz?
Ben daha önce çalıştıramadım ya.
Tamam.
Çok iyi başarılı olamadım. Yallah şoför.
Hacı abi gidiyoruz. Gidiyoruz yallah şoför yallah.
Bunu kıracak şimdi bak. Biraz geride dur. Şöyle.
Oğlum dur dur dur.
Hacı bence başka şeyler çıkar mı burada?
Çok karanlık lan.
Oha arkada şey var, yaratıklar var arkada yolda. Bak arkana bir şeyler geliyorlar. Küçükler var vıcık vıcık yapanlar. Hiç ateş etme, o gitmez. Ha. Bırak zaten onların yanında değiliz. Bir dakika. Burada bir tane şey var. Bomba atayım mı yukarı?
Nereye yukarı çık?
Bomba. Bomba atıyorum.
Bomba değil de. Neyse at bakalım.
Tamam.
Bravo.
Hallettik. Tükürene de atıyorum bir tane. Tüküren de bitti.
Yok lan.
Bitmemiş.
Ona tamam.
Tamam. Tamam. Önden gitme o zaman.
Reis.
Evet.
Diyorum ki.
Ya yine bir şey ateş ediyor. Bu geldi yine. Tamam. Arkamda dur benim sen. Benim yanıma. Benim yanıma gel.
Oğlum aşağıdakileri öldürüyoruz ya arkadakileri.
Tamam canım yok diyorsun ya.
Gerizekalı. Ne yapayım, ateş etmeyeyim mi?
Başka bir tüfek aldım bir tane.
<laughs>
Komando tüfeği aldım. Gel şimdi benim yanıma.
Yapayım kardeşim.
Bak burada füze var. Gel bir.
Gördüm füzeyi de acı benim bir can almam lazım. Benim için şu an öncelikli olan burayı hatırlıyorum ya.
Adam var. Dur dur gel gel.
Adam gel gel deme, canım yok diyorum canım.
Tamam çık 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 buradan. Çık çık çık.
Ha ya çık buradan çık değil mi? Sana diyorum ki canım yok. Acele etme diyorum. Daldın şeyin içine anasını satayım ya.
<laughs>